Rukiye birkaç tane maske şey yapsana.
Evet, çok.
Birkaç tane.
Yok zaten oraya gittikten sonra gerek olmaz.
Yok yok, maske senden, maske senden. Senin masken senin olsun.
Tamam. Diyorsun istediğin maske olsun. Evet. Tamam. Ee, e, Ciran merhaba Ciran. Çare başı. Serçaliyim sağ ol.
Tebliğini yapıp sizi alıp götüreceğim.
Tamam. Gidelim.
Avukatınız var mı?
Var.
Var, buradayız.
Burada görmek ister misiniz? Yakalama kararı var mı?
Bakın. Tamam, bakın şöyle.
Leyla Hanım buyurun lütfen.
Buraya sorarsan gözükmesine sakınca olmaz.
Tamam.
Tamam.
Şimdi
Hangi savcı bir bakın. Şey, Eyüp Savcı. Eyüp Savcı. Eyüp Göğüş'tü. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar, e, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda tekrar görüşeceğiz.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Bu bir direniştir arkadaşlar.